Rihanna'nın Spider-Man'i, evet, bir video daha falan falan. Amına kodum çocuklar, YouTube'da izletip bağış gönderseniz lan orospu çocukları. <laughs> Ana. Rihanna'nın Spider-Man'i bu nedir? Dediğim gibi bu Kore'nin on yılı döneminde özellikle Rihanna, ben filmler çekmişimdir, hatta bu filmlerde başrolü oynamışım ama burada Rihanna yardımcı yönetmenlik yapmıştır bana, benim filmlerim diyeyim, ama kendisi de bizzat film çekip bizzat yönetmen olarak film çekmişliği de vardır Rihanna'nın bir tanesinin. Burada elimizde gri perdeler vardı. Kore'nin on yılının bitmesine bir iki yıl falan vardı. Burada Tom Holland aslında şimdi Marvel yeni bir Spider-Man çekmek istiyordu ve Tom Holland'ı da Spider-Man için seçmişlerdi galiba. Ama burada Marvel yine kapımı çalıyor. Neden? Diyor ki sende gri ekran var diyor. Ben her kiralıyorum. Daha satışlarını sonradan yapacaktım. Diyor biz de, bize gri ekranla Spider-Man'i çekelim falan diyor. Burada şart koşuyorum. Diyorum Rihanna çekecek. O yönetmen olacak bu filmde falan diyorum. Oyuncuları o seçecek e, gibi şeyler de diyorum. Burada Marvel'la anlaşıyoruz ve hmm, Rihanna bir e, Spider-Man filmi yapmıştır. Tom Holland'ın, Zendaya'nın oynadığı <laughs> ve bu ilk filmde sanırım diğer iki Spider-Man de bulunuyordu. Onu da söyleyeyim yani. Bir, bir yani ilk başlangıç filmiydi. Tamam mı? üç Spider-Man bir arada oldu. Bir film çekmiştir. Filmde Zendaya da vardı. Bu filmi yöneten Rihanna'ydı. Ee, ben burada Marvel'la öyle şart koşmuştum. Bu filmin yönetmenliğini ve oyuncu seçimlerini, cast seçimlerini Rihanna yapar. Ee, gri ekrana çekilir. Hikaye, senaryo tamam. Marvel'a bağlı kalırız. Sıkıntı yok diye böyle anlaştık Marvel'la. Stan Lee miydi? Olabilir. Hmm, Marvel'la böyle anlaşıyoruz ama bilmiyorum. Sonra evet. Bu ara bu anlaşmalar yapıldığında Kore'nin on yılının bitmesine bir iki yıl falan vardı. Daha Kore'nin on yıl bitmeden e, bir Spider-Man filmi çekmişti Rihanna. Bu film nasıldı? Sanırım bu üçünün bir arada olduğu bir filmdi. E, oldukça kaliteli görsellerden oluşuyordu. Bu senaryoda katkım var mı diyebilirsiniz ama bir şeyler diyem, diyemeyeceğim ona. <clears throat> Burada asıl taleplerde yorumlara bakıldığında falan üç Spider-Man bir arada olsun gibi yorumlar da vardı tabi ama bilmiyorum. Şimdi bu filmde hani <laughs> şimdi şimdi bakınca burada filmde hani aslında anladın mı yani? Açıkçası öyle. Bir Rihanna burada Tom Holland'lı bir Spider-Man çektim. Hikayesi ve senaryosuna dair kesin bir şey diyemesem de diğer iki Spider-Man de bu filmde, Rihanna'nın çektiği bu filmde rol almış olsa gerek. Çünkü ya ben hani setlerde gidiyorum galiba. Öyle o şekil söyleyeyim size galiba ama bu filmin yönetmenliğini full Rihanna yaptı. Burada Marvel'la anlaşıldı. Bu filmde gri ekranla çekildi. Burada Marvel e, yeşil ekranları vardı ama gri ekranla çekmek istiyordu. Gri ekranda ay Dünyanın yörüngesini ayın tozuyla ürettiğimiz bir şeydi. Yeşil ekrana göre daha kaliteliydi. Daha güzeldi. Bir üstüydü yani yeşil ekranın. Burada şartlar oydu. Yönetmen Rihanna olur. Ee, kasları falan seçer falan. Rihanna burada Zendaya ve e, Tom Holland'ı seçmişti oyuncu olaraktan. Ee, öyle yapmıştı Rihanna ve bu film çekilmişti. Bir Spider-Man filmiydi. Hikaye ve senaryosu neydi? Oraya bir şey diyemeyeceğim. Ama hani şöyle diyeyim. Şu anda bu film izlense sanki şu anki Tom Holland kal bitti ya. Yani yeni bölünmüş gibi görünür. <laughs> Ya o ta o zaman çekilmişti yani, anlamıyorum. Ee, açıkçası Rihanna'nın Spider-Man'de böyledir. Burada bu konu hakkında başka bir şey diyemeyeceğim. Ama buna rağmen e, süreyi uzatmak için burada boş boş konuşacağım. Ama ben boş boş konuşurken bir anda aklıma bir şeyler gelip e, herhangi bir şey diyebilirim. O yüzden izleme <laughs> çok merak ediyorsanız izlemede kalın. Ama e, şimdi bu film çekimleri bittiğinde daha Kore'nin on yılı bitmemişti. Az kalmıştı Kore'nin on yılının bitmesine. Sonra Kore'nin on yılı bitecek. Ben Koreli bankacılarla görüşeceğim, konuşacağım filan falan. Koreliler K F X olaylarına girmek isteyecekler filan falan. E, bu ara böyle bir ara. Karl Urban'ım yani. Anlatabiliyor muyum? Yani bir de şey var, hani şimdi ben karken normalde doksan yaşında görünmem gerekirken otuz yaşında görünüyormuş gibi bir adamım yani. <laughs> Anladın mı? Ben böyle bir Karl'ım yani. Ee, normalde doksan yaşında kırışık mırışık görünmem gerek ama nasıl görünüyorum? otuzlu yaşlarında genç, yakışıklı, daşaklı görünüyorum mesela. Niye? Gençleştirebiliyorum kendimi. Anladın mı ya? Ya bunları öğrenin, öğrenin. Cahil cahil şeyler. Amına koyayım. on altı yıl, yirmi bir yıl okul okuyorsunuz. Bir bok bildiğiniz özürlüler. <laughs> Ee, Rihanna bir Spider-Man filmi çekti. Full yönetmenliğini Rihanna yaptı. Senaryosuna dair bir şey diyemeyeceğim. Yine e, senaryosunun emin değilim. Bu film çekildi. E, Netflix'e koydun mu? Muhtemelen koydum. Burada yine hala benim oradaki gücüm Netflix. Hani burada Marvel film yapmak istiyor ama e, Marvel, sinema salonlarıyla Marvel da sinema salonlarının bir bok olmayacağını, o şekilde işte sinema salonlarına verdiğin an filmleri zaten çalınmaya falan başlıyor. Hani buradan Marvel mecburen benimle anlaşmak veya işbirliği yapmak zorunda. Netflix'ten dolayı. Ama bir de gri ekranım vardı. Ee, bu filmin full gri ekranına çekilmesini istiyordu Marvel. Stan Lee diyeyim ama bilmiyorum, hani o ara Marvel'la anlaştığım kişiler, e, öyle söyleyeyim size. Ee, bu anlaşma sonucunda e, şartlardan biri Rihanna yönetmenlik yapacaktı. Evet, bu filmin yönetmeni Rihanna'ydı. Filmi full yöneten Rihanna'ydı. Ben oralarda takıldım.
Yani arada sete gidiyorum, ben bakıyorum, merak ediyorum ne çekiyorlar. Senaryosunu okuyor biliyordum. Yani Rihanna'nın senaryosuna da kesin bir şey diyemeyeceğim. Biliyorum senaryo kısmını. Ama filmi yöneten ve çeken full Rihanna'ydı yani. Bir diğeri de şarkıcılık yapıyordu. Diğeri de filmi yönetiyordu öyle. Arada yerde değiştiriyorlar, onu da söyleyeyim ama. E, filmi e, burada Rihanna, Zendaya ve e, bu arada Zendaya'nın ilk e, filmi de bu oldu. E, bu Spider-Man filmi Zendaya'nın oynadığı ilk film oldu. Sonra New York'a döndüğünde böyle bazı e, reklam teklifleri falan almaya başlayacaktı. Sonra bana öyle diyecek. Kendisiyle o ara konuşacaktık. Hani bu filmi <laughs> şimdi üçüncüsü yani Zendaya olan aslında biraz e, hırçındı yani. Pek de şimdi aslında ikincisi de hırçındı, inanmıyordu ama gazı dayadıktan sonra ve birinci Rihanna'ya benzedikten sonra hırçınlığı biraz geçti tabii ama babası olduğuma inanmıyorlar. Anladın, problem çıkıyor orada. Yani anladın mı yani? Zorla kızım yapıyorum. <laughs> İnanmıyorlar ya. Analarını siktiğime inanmıyorlar. Gel de dellenme amına. Ananı siktim seni doğurdum. Yok ben şey şey şey. Küçük orospular size. Ya ne zorluklar çektim ben. Ne zorluklar. Ey gidey. Oh oh. Neyse ne diyordum. E, açıkçası öyle. Bu filmi çektikten sonra Zendaya bu filmde oynadı. Bu ara işte Zendaya da bize sıcak davranmaya, yani Rihanna'cıklara da sıcak davranmaya. Biz ben Karl Urban'ken iki Rihanna ile Zendaya'ya gitmiştim ama sonra ben de sıcak karşılanmadım <laughs> Zendaya'dan. O iki Rihanna da sıcak karşılanmadı. Bu film çekimleri sırasında Zendaya'nın Rihanna'cıklara kanı kaynayacak. Hayle bende de iyi kanı kaynayacaktı ama bilmiyorum yani. Ha, bana da aynı sıcak davranacaktı ama ben senin babanım <laughs> deyince tekrar kötü davranmaya falan başlayacaktı. Ben de babam olduğuna inanmıyor musun diyecektim. İnanmıyorum diyecekti. O zaman gel sevişelim diyecektim. Ya <laughs> adamı böyle tongaya düşürürüm ben. Evet. Sonra ne olacaktı? <laughs> Sonra biz sevişecektik de e, yönetmen olan Rihanna engelleyecekti, kızacaktı ve Zendaya'nın benimle sevişmesini engelleyecekti. O yüzden sevişemeyecektim Zendaya ile ama aslında yatağa götürüyordum ama <laughs> işte o yarışmada haberi oldu. <laughs> Spider-Man filmine devam ediyorum. Biraz sekiz dakikada orada kestim ama öyle oldu. Bu Spider-Man filmi çekildi. E, Zendaya da vardı. Tom Holland Spider-Man'di ama diğer iki Spider-Man de bu filmde vardı. Bunu çeken Rihanna'ydı ve bir çizgi roman, ya senaryosuna bir şey diyemeyeceğim nereden şey yaptı. Ee, burada evet Zendaya ile öyle bir meselemiz vardır. Kendisinin dudaklarından falan <laughs> öptüm. Böyle yatağa götürüyordum. Yönetmen olan Rihanna dadandı. Ee, kıyameti biraz kopardı falan falan. Sigara falan falan. Ee, falan falan oldu. Sonra ne oldu? <laughs> Tabii şimdi ben de yakışıklı şeyim. Sonra film çekimleri bitmişti. Orada tahlıyordum yine. <laughs> Tatilde gibi bir yerde tahlıyordum yani. Bir baktım e-mailden Yani at hotmail nokta com yok o aradan biri gelmiş, Zendaya'ymış. Bu otele gel bekliyorum <laughs> dedi. Ee, sonra o otele gidiyorum Zendaya'yı sikmeye. Ee, evet sonra sikiyorum çünkü otele gittim. Ee, e, orada bayağı yarrağımı şey <laughs> çok uzunmuş dedi. <laughs> Dedim evet yavrum ne sandın dedim. Ee, tabii kendi kızını niye sikiyorsun? Bana kaşınan kızları böyle sikerek terbiye etmekte en çekemiyorum gördüğünüz gibi ama öyle babanım diyorsan babanım yani. Sen kim artık yapıyorsun? Yalan borcun mu var amına koyayım? <laughs> Böyle babası olduğuma inanmıyorum, bilmiyorum yani. Ben de öyle sinirden aslında şey yaptım. Ben gerçi ya sikmek de istiyorum ya siktim yani neyse. Orası öyle. Sonra otele beni davet etti. E, mesaj attı. Oteldeyim. Buraya gel sevişiriz istersen dedi. Ben de tabii çok yakışıklı bir oyuncuyum da var hani artık. Şimdi biz ilk e, biz iki Rihanna ile ilk kez Zendaya ile görüşmeye gittiğimizde daha çok orada bilmiyorum benim o mükemmelliğim ve büyüklüğümden bir haber miydi, haberdar değil mi? Ya neyse öyle bir şeyler. Sonrasında evet bu filmin Spider-Man çekimleri bitiyor. Sonra bitmişti yani Spider-Man, Rihanna'nın çektiği o Spider-Man filmi bitmişti. Sonra ben orada takılıyordum, tatildeydim ya da plaja mı ne gitmiş orada. Bir baktım mesaj geldi. Zendaya'dan diyor şu otele gel diyor. İyi geleyim diye otele gidiyorum ve burada e, Zendaya'yı sikiyorum. E, orada da işte uf, çok büyükmüş, o kadar büyük olacağını tahmin <laughs> etmedim falan diyor. Dedim e, doğal olarak büyük değil dedim yani uzattım dedim normalde. <laughs> Normalde daha küçüktü ama büyüttüm dedim. <laughs> Böyle dedim ben de. Burada Zendaya'yı güzelce e, yalayıp yuttum. Hmm, kaç yaşlarındaydı? Tehni olarak yirmi beş otuz ya da daha doğrusu otuzlu yaşlarındaydı ama öyle bir şeydir e, Zendaya. Burada Zendaya'yı işte burada siktim Zendaya'yı yani. Yani ilk başta orada film çekimleri sırasında öyle bir diyalog oldu yani. Babanım diyorum, inanmıyorum sana falan. İyi gel o zaman sevişelim tamam falan. Burada biraz öpüyorum falan falan. Bir bakıyorum yönetmen yanına basıyor bizi. <laughs> Biraz bağırıyor çağırıyor falan falan. Bana kötü. <laughs> Orada kalbimi kuruyor, bağırıyor çağırıyor falan. Öyle Zendaya'yı sikemiyorum. Burada Zendaya ile biraz arası açıldı ama dedim bu filmden kaynaklı. Zendaya ve üçüncü Rihanna'dır Zendaya ve ikinci kaçıncı film yönetmen Zendaya <laughs> diyeyim. Pardon yönetmen Rihanna burada e, şey yapıyor, kaynaşıyor ama burada basıldık yani. <laughs> Burada tabii yani yönetmen yaptığı hiç hoş değildi. Benim kısmetimle niye oynuyorsun yani? <laughs> Burada hani şey de diyor tabii. Kendi kızını niye sikiyorsun falan falan diye tabii çarçar etti burada ama diyorum inanmıyorum diye <laughs> nasıl oldu <laughs> diyorum. Hem diyorum zaten Oscar Isaac'ken ben ananı siktim dedim. Şu anda Karl Urban'ım gördüğünüz gibi biraz farklı görünüyor. <laughs> Diyorum ama e, neyse açıkçası böyle oluyor.
Bu film çekimleri sonrası ben orada plajdaydım, Kaliforniya'nın bir yer galiba. Bir baktım mesaj. Zendaya bu oteldeyim. Sevişmek istiyorsan gel. Tamam geliyorum dedim. Gittim orada siktim. İşte orada dedi çok büyükmüş dedi. <laughs> E, normalde küçüktü ama büyüttüm dedim. E, burada siktim yani. E, burada soktum Zendaya. Aynen Zendaya'yı da burada sokuyorum. <laughs> Burada sokuyorum. otuz yaşlarındaydı ya da yirmi beş otuz arası oralarda o yaşlarda bir şeydi. Açıkçası Zendaya'yı da böyle siktim. Eee Bu güzel kadınlar dışındakileri de işte ve benzerine e, şekilde sopalı tecavüz ediyorum zaten. E, güzel kadınlara böyle arada kıyak geçik sopalı sopa <laughs> böyle yarhamlı. Bu tabii iyilikten <laughs> iyiliğim yani. <laughs> Bu iyilik yersin. Yoksa ben normalde sopalı tecavüz ederim yani şey var yanlış anlaşılmasın yani. Zendaya'yı da böyle sikiyorum. Bu Spider-Man filmine dair diyeceğim başka ne var diyebilirsin. Burada Marvel bir kere zaten hem Marvel dışında zaten oyun film yapımcıları zaten sinema salonlarının problemli olduğunu düşünüyorlar. Bu ara bu çok yoğun bir şekilde düşünülüyor. Bu yüzden aslında Marvel da sinema salonlarından filmleri göstermek istemiyor. O yüzden benim gibi Netflix tarzıcılar burada biraz avantaj konumda burada. Ee, Marvel bir kere ama burada asıl mesele gri ekrandı. Marvel bir Spider-Man filmi daha çekecekti. Bu yüzden gri ekranla çekilmesini istedi. Tekrar bana geliyor. Stan Lee olabilir ya da başka Marvel yöneticileri olabilir. Burada tabii vesaire. Ee, diyor böyle böyle. Ben de tamam öyle o zaman. Şartlarımdan biri Rihanna'nın yönetmen olmasıydı. Öyle de oldu. Ee, senaryo sanırım bilmiyorum. Bu filmde nasıl bir hikayesi vardı? Bu filmde üç Spider-Man bir aradaydı ama ee, nasıl ve nedenine şimdilik bir şey diyemeyeceğim. Ee, açıkçası oralara bir şey diyemeyeceğim. Yani çünkü üç Spider-Man de bu filmden kaynaklı bir araya gelmişlerdi. Çekimleri Rihanna yapıyordu ama e, açıkçası öyle. Bu üç Spider-Man'in bir arada olduğu çizgi romanlar vardı sanırım orada. Yani bu hani çizgi roman kaynaklı çekilebilmişse oradan çekilmiştir ama e, açıkçası filmde hani Tom Holland evet yani Tom Holland'lu bir ilk başlangıç Spider-Man filminden ziyade Tom Holland'ın olduğu ve diğer Tobey'nin ve diğer bir tane onun olduğu ve Zendaya'nın da olduğu bir filmdi bu yani. Spider-Man filmiydi ama çeken de Rihanna'ydı. Bu senaryoya dair böyle bir şey diyeyim. Ee, burada Zendaya sikme hikayem de böyle açıkçası. Ee, demek ki neymiş? Ben kaşınan kızları böyle çok fena siker miymişim bile büyüktü yani bayağı bir. Diyor uf çok büyük falan diyor.
Diyorum büyük ne sanıyorsun diyorum filan falan. Burada otelde Zendaya'yı götürdüm yani. Bu şekilde oldu vesaire. Yani Karl Urban'ken siktiğim karıları da evet Zendaya'yı da şey. İşte orada Rihanna girdi aslında, orada tamam filan şey yapmadım <laughs> ama sonra plajdaydım, takılıyordum filan orada. Bir baktım mesaj geldi. Zendaya'dan hala sevişmek istiyorsan bu otele gel dedi. Gittim o otele, orada hallettim Zendaya'yı.